Şimdilik sakin olalım, sorumlu vatandaşlar olarak izleme ve denetim görevimizi yapalım. Hemen yanan ormanlara fidan dikelim, ağaçlandıralım, ormana tohum atalım, telaşı içine girmeyelim diyor Profesör Doktor Doğanay Tolunay hocamız. Bunları telaşla yaparsak hastalıkları ormanlara taşırız, hatta genetik kirliliğe yol açabiliriz. Hemen diktiğimiz fidanlar ormanların yeniden gençleştirilmesi sırasında sökülecektir diyor. Önümüzdeki günlerde yanan ormanlardaki ağaç türleri, ormanların yaşı, yangınların şiddeti, arazinin eğim, toprak yükselti, bakı gibi ekolojik özellikleri incelenecek ve yol haritası çizilecek. Yanmış kızılçam ağaçlarının üzerine yeterince kozalak olup olmadığı, tohumların zarar görüp görmediği, tohum stoklarının yeterli olup olmadığı, makilikler ve meşe ormanlarında köklerin zarar görüp görmediği incelenmelidir diye de ekliyor. Sonra makiliklerin, meşe ormanlarının ve diğer yapraklı ağaç türlerinin korunarak restorasyon çalışması yapılmalı. Kızılçam ormanlarında ağaçlar yanmış olsa da yeterince tohum varsa tohumların dökülmesi beklenmeli. Yanan ağaçların kesilmesinden sonra kozalaklı dallar toprak üzerine serilmeli. Tohum yoksa yöreden toplanmış tohumlar yanan alanlara serpilmelidir. Birkaç hafta sonra yanan alanlarda makiliklerin yeşermeye başladığını, sonbaharda ise kızılçam tohumlarının çimlenmeye başladığını göreceğiz. Geçtiğimiz yangınlarda bunları gördük diyor.